متع الطرف مليا بقطاف من ورود.
Bu dersimizde inşallah Premiere Pro'da timelapse kurgusu nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağım. Timelapse'in ne olduğuna kısaca değinmeye çalışırsak, belirli aralıklarla çekilen fotoğrafların birleştirilmesiyle oluşan bir videodur. Normalde kare kare fotoğraf fotoğraf olarak çekilir. Kurgu programında birleştirilerek bir video haline getirilir. Peki şöyle diyebilirsiniz, ben 5 dakika boyunca bir video çekemez miyim? Evet, bir video da çekebilirsiniz. Lakin timelapse JPEG olduğundan, fotoğraf olduğundan kameraların fotoğraf çözünürlüğü daha yüksektir ve size daha az boyutta, daha yüksek kalitede bir görüntü sunar. Aynı videoyu 5 dakika boyunca video olarak 1080p kaydedip çok yüksek boyutlarda bir video elde ederken timelapse ile çok daha az boyutlarda ve çok daha yüksek çözünürlükte bir video elde edebilirsiniz. Ben bir tane örnek timelapse yaptım. Bunu inşallah sizinle kaynaklar bölümünde paylaşacağım ki hemen pratik olarak hayata geçirebilin. Bu tarz bir panele sahip olmak istiyorsam Windows'dan Workspace'den Editing'e tıklayıp burada ayarlarımızı kendimize göre ayarlayabiliriz. Dosyalarımı içeri aktarmak için iki kere tıkladım ve buradan inşallah import edeceğim. Şöyle de yapabiliriz. Biz daha önceki derslerimizde nasıl import edeceğimize dair tut sürükle bırak yöntemini görmüştük. Lakin burada tut sürükle bırak yöntemiyle dosyalarımızı Premiere Pro'ya import edersek timelapse işlemimiz başarısız olacaktır. Örnek veriyorum, ben burada tutup veya bu kadar şimdi uzun sürebilir, tuttum. Şöyle import etsem, bakın hepsi bütün fotoğrafları tek tek import etmiş oldu. Yani bu da olur. Bu şekilde de timelapse'inizi gerçekleştirebilirsiniz. Lakin Premiere Pro'nun bize sunmuş olduğu kolaylıktan faydalanmamış oluruz. Peki zor olan ne? Onu gösterelim. Ardından kolay olana geçelim. Bunları sildim. Virgül tuşuna bastım. Kontrol artı virgül tuşuna bastım veya Windows'larda Edit Preferences bölümüne geldim. Mac'ler Premiere Pro penceresi altında gözüküyor. Buradan Timeline bölümüne geldim. Premiere Pro'nun son sürümlerini kullanıyorsanız bu pencereler ayrı ayrı gözükecektir. Timeline bölümüne geldim. Eğer önceki seçenekleri kullanıyorsanız bu general seçeneğinde bulunacaktır. Timeline'a tıkladım. Fotoğrafları aktarmadan önce şurada bulunan Still Image Default Duration'ı frame yapıp bunu da 1 yapıyoruz. Daha sonra fotoğraflarımızı içeri aktarıyoruz. Eğer siz bunu yapmadan fotoğrafları içeri aktarıp onu bir yaptığınızda bu fotoğraflarınıza etki etmeyecektir. O yüzden önce Default duration değiştirip ondan sonra fotoğrafları aktarıyoruz. Hepsini seçtim. Bir kere tıkladım. Bir tane fotoğrafıma Ctrl artı A tuşuna bastım. Hepsini seçtim. Şu timelapse'i kontrole bir kere tıklayıp sol klik'e bir kere basarak iptal ettim. Command artı R tuşuyla Clip Speed Duration'ı açıyorum. Duration'ı buradan gelip 0.1 yapıyorum. Bu da demin 2 idi. Ben gelip buradan 1 yapıyorum. OK'ye bastım. Şimdi bunlar artık bir karelik bir fotoğraf olarak projemin içerisinde bulunuyor. Tut, sürükle, bırak yöntemiyle sekansıma bıraktığımda gördüğünüz gibi bir timelapse hızlandırılmış bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Peki bu 4K bir görüntü, ben 1080p'lik sekansıma aktardım. Bunu küçültmek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Bir kere tıkladım. Shift 5'e bastım. Scale'ini buradan 50 yaptım. Solda bulunan Motion'a bir kere tıklayıp Ctrl artı C tuşuna basıp sekansıma bir kere tıklayıp Ctrl artı A ve Ctrl artı V tuşuyla bütün hepsini yapıştırabilirim. Evet, gördüğünüz gibi timelapse zaman atlamalı görüntüyü fotoğraflarla yapmış olduk. Bu tabi zor yoluydu. Ben daha kolay bir yöntemini inşallah göstereceğim. Şimdi hepsini siliyorum. Yes dedim. Dosyalarım silindi. Import ederken Premiere Pro'nun Command artı I kısa yol tuşuna basarak import yöntemini yapacağız. Daha sonra benim JPEG'lerimin bulunduğu klasöre geldi. Bir kere en baştaki fotoğrafa tıklıyorum. Burada hangisini import edeceğiniz çok önemli. Çünkü eğer en baştakini seçmez de ortalardan birini seçerseniz buradan itibaren timelapse görüntünüzü oluşturmaya başlar. O yüzden ben en baştaki fotoğrafa bir kere tıkladım ve sol altta bulunan Options'a bir kere tıklayıp Image Sequence seçeneğine tıklıyorum. Windows'larda bu şekilde olmasa bile Image Sequence buralarda bir yerde muhakkak olacaktır. Image Sequence seçeneğine bir kere basıp Import'a tıkladığınızda artık fotoğraflarınızı Premiere Pro otomatikmen video haline getirmiş oldu. Gördüğünüz üzere Media Duration'ı 10 saniye diyor. Yani ben 10 saniyelik bir video elde etmiş oldum. Bunu çekerken siz tabi süresini ayarlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, 3 saniyede bir fotoğraf çekmesini isteyip 1 dakikalık, 2 dakikalık bir video elde edebilirsiniz. Bu çekim alanında belirleyeceğiniz bir husus. Burada ben timelapse kurgusu nasıl yapılır onu anlatmaya çalışıyorum. Premiere Pro'ya fotoğraflarımızı video olarak aktardıktan sonra bu artık video olarak aktarılmış olacaktır. Şurada JPEG yazsa bile artık bu oynattığımızda bir fotoğraf değil videodur. Buradan tıklayıp Shift artı 5'e basıp scale'ini değiştirip istediğimiz gibi buradan oynayabiliriz. Gördüğünüz gibi timelapse video elde etmiş oldum. Tabi bunun daha güzel görünmesi için buradan scale'inden ufak bir zoom girebilirsiniz veya istediğiniz bir noktaya yaklaşabilirsiniz. Evet, timelapse videomuzu elde etmiş olduk. Bu dersimizde anlatacaklarım bu kadar. Anlatamadığım, kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda muhakkak yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
متع الطرف مليا بقطاف من ورود.